Peki, devam edersek maksimum düzensizlik için neyi söyleyebilirim? Maksimum düzensizlik dediğimizde taneciklerin daha düzensiz olduğu durumlardan yola çıkmam gerekir. Peki hangi durumlarda bunu gözlemleyebilirim? Bir maddenin en düzenli hali katıdır. Bunu ilkokuldan beri biliyoruz. Katıdan sıvıya geçtiğinde düzensizlik artacaktır. Yine çözelti fazına AQ ya da suda fazına geçtiğinde düzensizlik artacaktır. Yine gaz fazına geçtiğinde en düzensiz hale kavuşacaktır. Yine aynı şekilde bir tepkimedeki gazların molünün miktarı arttığında, sayısı arttığında düzensizliğin artış yönünden bahsedebilirim. Tamam mıyız? Şimdi dolayısıyla buradan ben hangi tepkimeler arasında hangi tepkimelerde denge olur, hangilerinde olmaz bunu çok rahatlıkla gözlemleyebilirim diye söyleyebilirim. Şimdi bütün bunlardan bahsediyorken iki kavram daha var bilmem gereken. Bir kere homojen denge tepkimeleri dediğimiz denge tepkimeleri var. Homojen denge tepkimesi dediğimizde ne anlamam gerekir? Bir tepkimedeki maddelerin aynı fiziksel halde bulunması durumudur. Aynı fiziksel hal dediğimizde burada genelde olan şey, olması gereken şey ya gazdır ya sulu çözeltidir. Neden böyle diyorum? Çünkü katıların tek başına gelip hareket halinde olmayan araçlar gibi gelip çarpışma yapıp bir araya gelip hız oluşturması, ürün oluşturması, etkin çarpışma yapabilmesi mümkün değildir. O yüzden mutlaka hareket halindeki tanecikler gerekiyor bana. Peki heterojen denge tepkimelerinde ne gerçekleşecektir? Çok rahatlıkla tahmin edeceğiniz gibi farklı fiziksel haldeki maddeler tepkimeye giriyordur ya da dengeyi oluşturuyordur. Ne gibi? Mesela kalsiyum karbonat katısı, kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına dönüşüyordur. Bakarsak burada bunlar katı, bunlar ise gaz fazında olacaktır. Tamam. Şimdi devam edersek eğer, biz biraz önce dedik ya denge tepkimesi. Denge tepkimesine İki yönlü tepkime de denir. Tersinir tepkime de denir. Niye tersinir? Tersine dönebilmesinden dolayı bunu söyleriz. Dolayısıyla birkaç yöntemi var. Ve dediğimiz gibi bunun olabilmesi için iki tane kavram üzerinden hareket eder denge. İki termodinamik yasa üzerinden. Biri minimum enerjiye yönelimde, biri maksimum düzensizliğe yönelimde. Bunlar için bir iki tane örnek vermek istiyorum. Ne gibi? Mesela burada gaz fazında tepkimemizin yazarsak eğer endotermik olduğu verilmiş bana. Endotermik olması ne demek? Isı girenler tarafında demek. Şimdi ısının girenler tarafında olduğu durumlarda biz ne demiştik? Isı hangi taraftaysa o maddenin, o taraftaki maddenin enerjisi daha düşüktür demiştik. Dolayısıyla minimum enerji yönü burada tepkimenin giren yönüdür. Peki maksimum düzensizliğe baktığımda bir şey söylemiştim. Bunların hepsi gaz fazında olduğu için burada katıdan sıvıya, sıvıdan çözeltiye ya da gaza geçme durumuna bakamam. Peki neye bakabilirim? Gazın mol sayısının artış yönüne bakabilirim. Eğer bakarsam giren tarafında 1 mol madde var, 1 mol gaz var. Ürün tarafında 2 mol gaz var. Dolayısıyla hangi tarafta daha çokluk varsa orada daha çok karışıklık olacaktır. Yani ürün yönü burada maksimum düzensizlik yönüdür. Bunlar birbirine zıt çalıştığı için bir denge durumu söz konusudur. Peki bütün tepkimeler denge durumunda mıdır? Bununla ilgili başka bir örneğe bakarsak eğer, çok bildiğimiz petrol yakıtlarından bahsettiğimizde, petrol niye bu kadar kıymetlidir dediğimizde, kömür üstünden gidersem ya da diğer petrol ürünlerinin üzerinden gidersem çok rahatlıkla bunu anlayabiliriz. Kömür yandığında oksijenle tepkimeye giriyor ve karbondioksite dönüşüyor. Ve ben ne biliyorum? Sadece azotun yanması endotermikti. Onun dışındaki bütün yanma tepkimeleri egzotermikti. Bu ne demek? Isının ürün tarafında olması demek. Şimdi baktığımda ısı hangi taraftaysa minimum enerji yönü o yöndedir demiştik. Dolayısıyla ürün tarafına doğru gidiyor benim minimum enerjim. Onun dışında bakarsam eğer girenlerdeki maddelerden biri katı fazında, diğeri gaz fazında ve 1 mol. Diğer tarafta ise yine 1 mol gazım var. Bakarsam burada Gazların molleri eşit. Dolayısıyla bir üst tepkimedeki gazın mol sayısının artış yönüne bakamam. Ama görmem gereken bir şey var. Girenlerde katı varken üründe katı yok. Yani tamamıyla düzensiz, katıdan yok olmuş bir hale geçiyor. O zaman maksimum düzensizlik yönü de ürün yönüdür. Öyle olduğunda benim tepkimem ilkinde dengeydi. Burada ise tek yönlü tepkime haline geçer. Peki ben buradan ne anlamalıyım? Tepkime tek yönlü olduğunda bir daha gireni bulamam. Yani kömür gibi, petrol gibi yakıtlar tükenir. Bir daha onları tekrar elde edemem. Dolayısıyla bizim için, dünya için çok kıymetli olan şeylerdir deriz. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Biz denge tepkimelerinde verim hiçbir zaman %100 olamaz. Neden dersek eğer, çünkü denge tepkimelerinin olabilmesi için sanki bir perhiz yaptığınızı düşünün. Hiç yemeden kilo verebilir misiniz? Hayır, bunu yapamazsınız. Peki aynı şekilde hiç yemeden kilo alabilir misiniz? Hayır, bu bir döngüdür. Dolayısıyla bunun en mantıklı yolu nedir? Tepkimedeki bütün maddelerin az da olsa bir miktarda olsa mutlaka ortamda bulunmasıdır. Yani hiçbir zaman sıfırlanma olmaz maddelerde. Hani biz artansız madde tepkime, tam verimli tepkime deyip maddelerden birini sıfırlıyorduk. Burada öyle bir durumumuz yok. Bundan dolayı da denge tepkimeleri hiçbir zaman %100 verimli olarak gerçekleşmezler.